Bir taraftan Beşiktaş'ta Samsunspor maçının hazırlıkları devam ediyor değerli izleyenler. Şu dakikalarda da basına açık bir antrenman yapıyor siyah beyazlılar. İbrahim Uslu takip ediyor. İbrahim'e öncelikle Rafa Silva'yı soralım. <laughs> Ardından da tabii ki takıma dair son gelişmeler, Samsunspor maçı öncesi son detaylar. İbrahim hoş geldin yayınımıza, söz sende.
Hoş bulduk Ezgi. Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinden sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Rafa Silva'yı sordun. Rafa Silva bugünkü antrenmana da yine bel ağrıları sebebiyle çıkmadığını az önce yönetimden aldık bu bilgiyi. Onun dışında Necip'le Mustafa Erhan Hekimoğlu da sakatlığından ötürü antrenmanda yok. Orkun Kökçü'nün de salonda çalıştığını söyleyelim. Orkun Kökçü'nün her, herhangi bir sakatlığı yok. Tamamen dinlenme amaçlı rejenerasyon olarak adlandırabiliriz bunu. Salonda çalışıyor. Tabii Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında çok kritik bir karşılaşmaya çıkacak Beşiktaş. Rakip güçlü Samsunspor. Beşiktaş'ta tabii bir parantezle teknik direktör Sergen Yalçın'a açmak lazım. Tecrübeli teknik adam anjiyo olmuştu ama hiç dinlenmeden ayağa kalktığı gibi soluğu Ümraniye'de aldı ve takımın başında takımın motivasyonuna ek bir katkı sunmak için, ekstra fayda sağlamak için elinden gelen her şeyi yapıyor Sergen Yalçın. Buradan bu gözlemimizi de aktarmış olalım. Tabii Beşiktaş'ta Samsunspor karşısında alınacak bir galibiyet havayı pozitif anlamda fazlasıyla değiştirecek. Tabii Rafa Silva'nın sakatlığından ötürü yine antrenmana çıkmadığını belirtmiştik. Dün de siyah beyazlı takım resmi bir açıklama yaptı. Hiçbir teknik yapılan M R'da hiçbir tetkike rastlanmadığı belirtildi. Tabii bel ağrısı çok tetkiklere de yansıyan bir hastalıkta olmadığı için buradan bu açıklamayı da tekrar hatırlatmış olalım. Beşiktaş, Rafa Silva'nın tedavi saatleriyle antrenman saatleri arasındaki çakışıyordu daha doğrusu saatler. O saatlere de bir düzenleme yapıldı. Antrenmanla tedavi saatleri değişti. Bugün antrenmana çıkması tabii taraftarların en büyük beklentisiydi ama Rafa Silva'nın yine bugün de antrenmanda olmadığını belirtelim. Süper Lig'de de Samsunspor karşısında çok kritik bir karşılaşmaya çıkacak Beşiktaş. Kazanarak yeni bir sayfa açma hedefinde ve de taraftarın bir nebze de olsa gönlünü alma hedefinde siyah beyazlar. Tabii Orkun Kökçü'nün milli takımda göstermiş olduğu performans siyah beyazlı taraftarları da fazlasıyla heyecanlandırdı. Gerçekten İspanya karşısında muhteşem bir oyun oynamıştı Orkun Kökçü. Beşiktaşlı taraftarların özlediği Orkun Kökçü'yü milli takımda seyrettik. Şimdi taraftarların en büyük temennisi Beşiktaş, Beşiktaş'taki Performansı da yine milli takım düzeyinde olması, moralinin de fazlasıyla yüksek olduğunu belirtelim. Orkun Kökçü'nün milli takımdan yorgun döndüğü için salonda çalıştığını ekranlarını yeni açan futbol severlere tekrar hatırlatalım. Şu anda da futbolcular ısınma çalışmalarına devam ediyor. Futbolcuların moralinin yüksek olduğunu belirtelim. Milli ara sonrası Beşiktaş'ta performans olarak beklentilerin fazlasıyla arttığını ve taraftarların artık kazanarak üst taraflara sıralamanın üst tarafına tırmanmayı hayal ettiğini, istediğini söyleyelim. Nevzat Demir tesislerinde gerçekten muhteşem bir hava var. Yaklaşık olarak on dokuz yirmi derecelik bir sıcaklık. Milli ara sonraları tabii daha bir zor geçer ama Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın fazlasıyla motive olduğunu ve pozitif olarak da takıma yaptığı esprilerle neşe kattığını gözlemlediğimizi ifade edelim. Şu anda topla çalışmalar devam ediyor. Tammy Abraham da Beşiktaşlı futbol severlerin çok şey beklediği isimlerin başında geliyor. İngiliz santrafor açılan yeni sayfada başrol isimlerden bir tanesi olabilir. Necip Uysal ve Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun sakatlığının devam ettiğini, takımdan Samsunspor karşılaşmasında da uzak kalacağını tekrar hatırlatalım. Şu anda ısınma çalışmaları devam ediyor. Tabii siyah beyazlı camianın ligin devre arasını da iple çektiğini belirtelim. Yapılacak takviyelerle ikinci yarıda bambaşka bir Beşiktaş izletme hedefinde siyah beyazlı yönetim. Rafa Silva'nın akıbeti de devre arasına kadar mutlaka ki netleşecek. Benfica ile çok ismi geçiyor. Yine Arabistan takımlarından da birçok dedikodu çıktığını ifade edelim. Tabii bu sürecin bir an önce sonuçlanması siyah beyazlı takım içinde fazlasıyla kıymetli.
Yine Beşiktaş'ın orta sahasında Ndidi, Orkun aynı şekilde etkili bir performans göstererek özellikle Orkun on numarada da oynayabilir. Siyah beyazlı taraftarlardan bu konuda çok fazla mesaj alıyoruz. Orta sahada on numara bölgesinde Rafa Silva'nın boşluğunu doldurabilir. Tabii Sergen Yalçın'ın kafasında birçok formasyon var. Rafa Silva'nın olmadığı senaryoda nasıl bir formasyon, nasıl bir kadro tercihi olacak? Samsunspor karşılaşması öncesi bunun provaları artık maç gününe kadar yapılacak ve Sergen Yalçın yeni bir sayfa açmış olacak kadro anlamında. Tabii Beşiktaş'ta son şampiyonluk yaşayan tecrübeli teknik adam Sergen Yalçın şimdi zor bir süreçten geçiyor ama bu takımı toplayacağına inanıyor Beşiktaş camiası. Nitekim Sergen Yalçın'ın da önemli bir sağlık sorunundan sonra hemen ayağa kalkıp takımın başına geçmesi de önemli bir referans aslında. Hiç dinlenmedi Sergen Hoca. Ayağının tozuyla hemen antrenmana çıktı ve bir an önce takımını toparlamayı hedefliyor. Şu anda kadrajımıza yansıyor mu bilmiyorum ama antrenmanda futbolcuların fazlasıyla moralli olduğunu gözlemliyoruz. Tabii Rafa Silva'nın yokluğunda Çerni de forvet arkasında görev yapabilir. Forvet arkası ve kanatlarda görev yapabilen bir isim Çerni. Sergen Yalçın'ın da beğendiği isimlerin başında geliyor. Mustafa Erhan'ın sakatlığı tabii hücum rotasyonunda da Sergen Hoca'nın elini zayıflatsa da Beşiktaş'ın ideal kadrosu bu ligde yine taraftarlarına çok fazla şey hayal ettiriyor. Yönetimin de yine antrenmanda takımı yalnız bırakmadığını belirtelim. Yine spor direktör Sergen Serkan Rençber şu an Sergen Yalçın'la birlikte renkli görüntüler oluşturuyorlar. Sergen Yalçın'ın da moralinin fazlasıyla yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Şu anda futbol topuyla basket atıyor Sergen Hoca. Hemen yanında Serkan Rençber.
Beşiktaş'taki negatif havanın dağıldığını gözlemlediğimizi ifade edelim. Sergen Yalçın birçok probleme rağmen enerjisiyle takımına renk katıyor. Tabii Samsunspor karşılaşmasında nasıl bir formasyonla çıkacak, nasıl bir kadro tercihi olacak Sergen Hoca'nın, ama kazandığı takdirde yeni bir sayfanın başlangıcı olacağını tekrar tekrar belirtelim. Tabii Sergen Yalçın da çok büyük oyuncuydu. Futbolcuların psikolojisinden en iyi anlayacak isimlerin başında sayabiliriz Sergen Yalçın'ı. Özellikle yıldız isimlerle kurduğu iletişim Sergen Hoca'nın en büyük güçlerinden bir tanesi olarak kabul ediliyor. Antrenmanın ilk on beş dakikası sona ermek üzere. Sonrasında bir on beş dakika daha yine görüntü alabileceğiz. Bir açıklama olacak mı diye merak edenler için açıklamanın olmayacağını belirtelim. Takım ısınma çalışmasından sonra taktik çalışmaya geçilecek. Sonrasında bizler antrenmanı terk edeceğiz. İlk etap tamamlandı. Şimdi ikinci çalışmaya geçilecek. Tabii Rafa Silva'nın yokluğu takımı moral anlamında nasıl etkileyecek? Bu da taraftarların en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Burada yaptığımız gözlemde futbolcuların, teknik kadronun moralinin fazlasıyla yüksek olduğunu ve bu süreçten negatif anlamda etkilenmediğini ifade edelim. En azından bizim gözlemimiz bu yönde. Antrenmanda kaleciler de ayrı bir yerde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii Ersin Destanoğlu da zor bir hafta geçirmişti. Ama onun da normale döndüğünü, moralinin pozitif anlamda yükseldiğini belirtelim. Hemen arkasında Mert Günok ve Beşiktaş'ın diğer iki kalecisi, altyapıdan gelen futbolcular. Onlar da ayrı bir şekilde Samsunspor hazırlıklarına devam ediyorlar.
Şu anda antrenmanın ikinci etabına geçiş yapıldı. Sergen Hoca antrenmanı çok dikkatli gözlerle takip ediyor ve futbolculara da pozitif anlamda moral verdiğini tekrar tekrar söyleyelim. Çünkü Beşiktaş'ta geçtiğimiz hafta morallerin bozuk olduğunu, tek gündemin Rafa Silva olduğunu biliyoruz. Ve taraftarların da en çok merak ettiği konu, acaba takım bu süreçten nasıl çıkacak? Toparlanacak mı? Alınacak galibiyetlerle bir seri başlanır mı? Beşiktaşlı taraftarların en çok merak ettiği konular bunlar. Ama en azından havanın pozitif olduğunu belirtelim. Biz yavaş yavaş Ümraniye'den sözü size bırakalım Ezgi.